Hepinize merhabalar. Videoya geçeceğim fakat ondan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bu şehir üretiyordum. Bu benim ürettiğim üçüncü şehir. Diğer şehirler göstermek zor olacak. Buglanıyor falan. Bunda da bug oluyor ama azmaz. Neyse. Burada kullandığım bütün modlar kendimin modlarım bu arada. Mesela McDonald's'ta var sadece mod. McDonald's modu. Burada da burgerler satılıyor. Buraya da işçi koyarız. Ee, unutmuşum. Bu arada bayrak binaları var. Üç kanılı bayrak yan yana. Bu arada şehrimizin surları var gördüğünüz gibi. Burada üç boyutlu Azerbaycan bayrağı var. Yani dört yüzlü bir bayraktı. Burada piramit şeklinde mahkeme, orada askeri üst filan var. O buralarda bir de bir de ki de beyası bir e, havada uçan gibi görünen tren yayı var. Banka var falan filan. Arkadaşlar ilk öncelikle bu videoya bu videoda neyi bir sonra ayar bu aya yorum yorumlarda hangisini istiyorsanız da göstereyim. Ma, e, bayrağın yapımını mı göstereyim? Bu piramidin mi? McDonald's'ın mı? Bayrak binalarının mı? Yoksa buradaki düz e, piramidi diyeceğim. Fenerdi ama güç fenerini mi? Hem de fark ettiyseniz de rengarenkti. Onu da öğreteceğim size. Zaten öğrenmeyenlerinizin olmadığını da düşünmem. Ee, yoksa askeri üst mü? Arkadaşlar ilk öncelikle ister bugün şehrimi gezeceğiz. Ve de ki de benim piramitimin içine bakalım ilk öncelikle. Bunlar benim korumalarım. Mimar menem. Burası da zaten benim evim. Dev gibi. Gördüğünüz gibi içeride havuz, piyano, ee, erzak yerleri falan var, masa var ve benim bir ve benim özel odam var. Şimdi sadece iki odadan ibaret bir yer mi olduğunu düşünüyorsunuz? Bu kadarcık mı olduğunu düşünüyorsunuz? O halde yanılıyorsunuz. Buradaki hisseleri falan gördünüz değil mi? Fakat benim almayı unuttuğum bir şey var. Onu alıp geliyorum. Arkadaşlar gördü, evvelce Game Mode'a geçmeyi düşündüm. Sonra dedim ki ne gerek var? Survival'da da alabilirsin komutla. Şimdi burada gizli geçit var. Gizli geçide girdiğimiz zaman burada setlerim beni karşılıyor. Her tür, türlü seti koymuşum buraya. Gördüğünüz gibi Netherite'den tut ne de E, deriye kadar. Burada eşyalarımız var. Burada yeni silahlarımız var. Burada hazinem var. Burada bir kısım iksir var ve hazinemin bir kısmı var. Ve bu kadar. Evet. Gizli geçit yap yaptım ama bu kadar. Bu kadar büyük piramitte neden bu kadar ufak gizli geçit diye sormayın. Ve ne belli olur. Belki başka yerlerde de yapacağım. Arkadaşlar normalde gösterir miydim? Ee, yani belki göstermezdim ama siz benim e, nasıl desem, ben size güveniyorum. O yüzden gösteriyorum. Burada da sandıklar falan var. İşte içinde yemek falan var. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu arada bu günlük bu kadar. Askeri üstü de bu videoya bir e, on on like gelirse göstereceğim. Bay bay.